Ya Coco bak, bunu da böyle koydum. Bitti şu an yani. Daha güzel yapabilirdik bence. Biraz aceleye getirdin ama.
Acele falan yok Catalina. Evleneceğim ben. Teklif edeceğim.
Ya evlenme teklifi falan etmeyeceksin ya. Evlenme teklifi değil. Sevgili olacaksınız. Ya önce adım adım işler çünkü, tamam mı? Aceleye getirme bak, kızı da korkutma. Zaten yeni yeni bize de iyi olmaya başladı. Tamam mı?
Of tamam ya.
Ha, ne yapıyorsun sen orada yani? Böyle bir şey, bir de çiçekleri bulduğun çiçek getirmişsin buraya. Nereden aldın? İçerideki kafeden falan mı aldın? Sahne yapmışsın. Niye? Mikrofonu da koydun. Ne yapacaksın sen burada harbiden?
Şiir okuyacağım. Cemile'me en iyi şiiri yazacağım. Çok sevecek.
Ha, şiir yazdın. Güzel, tamam. Yap provanı. Okey, tamam.
Geliyor benim pişmaniyem.
Geliyor, geliyor. Coco geliyor. Geliyor. Ne ara çağırdın? Daha yeni bitirdik. Niye çağırdın? Of. Tamam. <laughs> Ben tuhaf oldum ama burada. Ben daha gitmemiştim Coco'ya.
Olsun Catalina. Sen de duy şiirimi. Herkes dünya duysun.
Tamam, neyse.
Çok güzel olmuş Coco burası ama şey... Catalina niye burada?
Ben aslında gideceğim Cemile. Sen beni çok da takma yani. Çok da önemli değil şu an.
Cemilem sen ona hiç bakma. Bana odaklan. Sen şimdiye kadar tarihte yazılmış en mükemmel şiiri yazdım. Onu okuyacağım.
Ay çok güzel. Oku. Tamam. Bekliyorum o zaman.
Cemilem Cemilem, aşkım Cemilem, seni çok severim. Şekerparem, gönlümün dünyası, aşkımın huzuru. İyi ki varsın. Seni çok seviyorum. Benimle sevgili olur musun?
Ay çok güzeldi. Çok güzeldi. Teşekkür ederim. Yani ben tabii ki seninle beraber olmak isterim ama önce bir şey yapmanız lazım benim için. Catalina sana yardım eder.
Nasıl yani? Ne yapacağız?
Benim eski kıyafetlerim yok biliyorsunuz ve onları Bobby aldı. Ama ben gidip ondan isteyemedim daha. Siz gidip ondan alırsınız ha? Yani bir yere saklamıştı diye hatırlıyorum biz bulamayalım diye. Siz onu bulursunuz evde. Hadi 10 dakikaya gelin.
Coco 10 dakika verdi. Ve Bobby'nin evine mi gireceğiz şimdi gizlice? Ha, nasıl yapalım onu?
Bir şekil yapacağız, ne yapacağız? Benimle aşkım için yapmaz mısın hi?
Ya hayır tamam, senin için işte sevgin için, aşkın için her neyse yaparız tabii de. Coco ya, karanlık falan mı olsaydı? 10 dakika dedi daha, bir de sabah sabah gel. Bobby yok evin içinde ama ya botları falan varsa? Neyse, silahımız var. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok, olsun.
Botlar güçlü Koko'ya karşı duramaz. Gidelim hadi.
Bir hazırlık yapalım. Dur, nasıl gideceğiz şimdi? Hiç giren çıkan da yok ya eve. Coco da geleceğim dedi, gelmedi bir türlü ya. Ne yapıyor sahi? Nasıl bir hazırlık? Ben en fazla mermi aldım. O ne? <laughs> Taktım maskeye bakın. <laughs> Ya bu ne Coco? <laughs> Hiç kim olduğunu anlaşılmıyor gerçekten.
Geldim geldim. Nasıl olmuş mama? Dışarıda görsen asla Koko demezsin Değil mi? Çok iyi kamufle oldum.
Yok ben tanıyamadım asla yani. Hiçbir şey belli olmuyor. Evet çok iyi. <laughs> Gidelim mi o zaman eve girelim yani çünkü 10 dakikanın zaten 3 dakikasını falan sen bu maskeyi giymekle uğraştın yani.
Maske gerekli eşyaydı, ne yapayım? Görevim herhalde.
Tamam hadi gel. Yavaş yavaş gidelim tamam mı? Yavaş yavaş. Gel.
Korkuyorum ben Catalina.
Ben de korkuyorum Koko ama ne yapayım? Senin için uğraşıyoruz burada herhalde. Tek başına hadi git sen hallet de diyebilirdim. Neyse bak camlardan içeri. Zaten kapı da açık, kapı yok. Ne yaptılarsa. Bir dakika. Aşağıdan sesler. Ateş sesi bir geliyor. O ne Koko?
Biri yemek yapıp bırakmış. Babam acaba?
Evde midir acaba? Yani koymuş gitmiş de olabilir.
Çok açtım zaten. Yiyeyim ben bunu.
Koko bırak onu. Bırak onu Koko. Yerinde bırak onu Koko.
Ne olacak yesem ya, of.
Geldiğimizi anlayacaklar. Gel. Aa, dur. Şurada sandıklar var ama gel önce yukarı bakalım. Yok burada boş Koko bu.
Hiç kimse de yok evde.
E bunlar da full boş.
Bu tarafta olabilir mi? Baksana buraya.
Bana diyeceğine girip baksana Koko. Hep beni önden yolluyorsun. Ama burası da boş sanki. Yok Koko burada hiç öyle bir şey yok. O tarz bir şey yok yani. Aa, alarm mı o? Yani alarm falan da çalmadı ama kimse gelmez herhalde değil mi?
Gelmez değil mi?
Tamam hadi gel. Gel burada bir şey yok. Ya biri varsa burada? Yok zaten burada burası alakasız. Burada bir şey olmuyor ki.
Niye girmedin oraya?
E Koko laf edeceğine o zaman kendin baksana. Ses çıkartmamaya çalışıyorum zaten burada. Dur şunlara bakacağım. Aa her şey boş. Şaka mı? Niye her şey boş?
Bende de bundan vardı, kaybetmiştim.
Koko bulduğun her şeyi alma. Alma bulduğun her şeyi. Zaten çok <laughs> tuhaf gözüküyorsun. Aa Koko gel şuraya.
Ne oldu?
Baksana aşağısı vardı, unuttum ben onu tamamen.
Belki orada tutuyordur. İnip baksana bir hemen.
İn bak zaten, hep in bak. Bir de aşağıdan bak, alev sesleri geliyor. Tamam dur iniyorum bekle. İndim. Aa, hayır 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 çıktım çıktım çıktım. Yukarı çık Koko. Koko ne yaptın? Çıksana.
Hareket etmiyorlar Catalina hiç. Gel gel.
Koko şuraya gel Koko. Koko şuraya gel Koko.
Ya bir şey yapmıyorlar diyorum. Ben hallederim bunları çok rahat.
Ne halledeceksin? Tek başına nasıl halledeceksin? Tamam dur. Dur ben de geliyorum. En azından botları kendime yönlendiririm. Sen onları alırsın tamam mı? Ha?
Tamam.
Hay bakalım. Şu gözümün içinde bakıyor Koko. Bak şimdi. Ben onların dikkatini çekeceğim tamam. Sen de artık sağdan soldan gitmişsin. Allah Allah geliyor Koko. Koko gitti mi Koko? Aha geliyor. Aa, tamam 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 olsun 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 olsun. En azından şey sıkıntı yok. Aa durdu. Bir dakika evin dışına çıkmıyor mu bunlar? Oo. Evin dışına çıkmıyorlarmış. Aşağı mı indiler acaba? Aşağı inmemişlerdir umarım. Yukarı falan mı çıktılar? Ne yaptılar? Koko'yu bulurlarsa çok sıkıntı. Koko'yu bulmamaları lazım. Koko! Geliyor musun?
Catalina Buldum.
Buldun mu? Aferin, aferin, gel hadi, gel hadi. Koş, koş. Hadi, hadi hızlı ol Koko. Yukarı falan çıktılar galiba, anlamadım. Koşamıyor musun anlamıyorum. Neden daha hızlı gelemiyorsun? Çıksana.
Geldim tam. Bak aldım işte.
Gel koş, koş. Evden dışarı çıkamıyorlar galiba.
Harika Koko hemen işi çözdü. Sen iyi misin?
Yok yok iyiyim. Yani kim olduğunu çok belli oluyor bu arada, haberin olsun. Botlar sana yani Bobby'ye sorsa kim de o diye Koko derler yani. Neyse tamam hadi gel Cemile'ye götürelim. Yani ne kadar dakikamız kaldı bilmiyorum ama az kaldı kesin yani.
Kabul eder değil mi teklifimi?
Yani başka bir şey çıkartmazsa tabii. Nerede acaba? Aa bak burada.
Şeker küpüm nasıl oturuyor orada? Aldığımı görmesin, sürpriz yapayım.
<laughs> Sürpriz mi olsun? Camdan görüyor zaten seni, sürpriz olsun diyor hala ya. Cemile <laughs> aldık. Yani Koko aldı. Koko yaptı her şeyi.
Kahramanını hemen getirdi istediğini aşkım.
Ya çok teşekkür ederim. Çok özlemiştim kıyafetimi. Yani demek ki beni bu kadar çok önemsiyorsun Koko, ha?
Sen benim karımsın Cemile. Tabii ki önemlisin. Ay sevgilimsin yani, karım olacaksın değil mi?
Ya sen de benim balımsın. Teşekkür ederim. Ben o kıyafeti giyeyim o zaman. Çünkü artık çok sıkıldım üstümdekinden ama siz buradayken giyemem. Ya bana onu at ya da işte bir yere koy onu Koko, ha?
Katarina'dan utanmana hiç gerek yok Cemile. Ama olsun, sen ne dersen o.
Bak oraya koyabilirsin.
Sandığa koyuyorum. Koydum. Sevgilimsin değil mi artık?
Ama sana başka bir görevim daha var. O zaman gerçekten senin sevgilin olurum.
Yine mi?
Aa, Koko ne nazlıymış bu ya.
Naz falan yok Catalina. Gerekli bunlar. Siz az önceki yere gidin, sofraya oturun. Ben geleceğim.
Aa, gel Koko gel, tamam gel. Hayır yani ne şeymiş o da.
Nazlı işte, naz yapıyor bana. Çok seviyor beni Catalina.
<laughs> Koko ya bizi Bobby'nin evine gönderdi, farkındasın değil mi? Şimdi kim bilir saçma sapan ne yaptıracak ya.
Yaparız onda olsun.
Hadi gel gidelim öf. Koko ya hala bekletiyor, gelmedi de bu kız hala.
Gelir şimdi yemek mi yesem ben?
Hayır bak yemeklere çok odaklı kaldın. Hayır. O maskeyi sen niye çıkartmıyorsun ayrıca ha?
Çok havalıyım çünkü çok yakıştı.
Ya çok havalısın. <laughs> Çok Koko. <laughs> Neyse tamam. Gelsin de bari yani bir şey söylesin, ben de gideyim, içimde rahat etmiyor çünkü. Ha geliyor tamam.
Geldim, geldim, tamam.
Şimdi Koko bir şey koydu.
O ne aşkım? Ne yapıyorsun onunla?
Şimdi madem cesaretini gördük, gücünü de göreceğiz.
Nasıl yani?
Harbiden nasıl yani Cemile, anlamadım.
Bıçak da çok iyi. Bıçak fırlatsın istiyorum. Sarı bölgeye gelirse olur yani. Benim için çok güzel olur.
Atarım. Koko bıçakta en iyisi bebeğim.
Hadi, hadi Koko.
Hemen.
Hadi Koko at bakalım.
Süper. En iyi mühimmat atışı görmeye hazır mısınız?
Hadi Koko, çok iyisin.
İzle Cemilem aşkım.
Harbiden güzel attın.
Ama kırmızıya attın Coco. O yüzden şimdi onun aynısını Catalina'ya atacaksın.
Ne?
Ne? Sen ne saçmalıyorsun ya? Bak sabahtan beri bak kıyafetlerini de gittik aldık zaten. Saçma sapan bak sana iyi davranmaya çalışıyorum. Yaptığın şeye bak Cemile.
Ay yardım edin, yardım edin Coco.